Kıymetli arkadaşlar, herkese saygılar, sevgiler. Bir adet Vaillant'ın V U V L E D'li ekran üründe, e, üründen çıkan bir pompamız var şu anda elimizde. Bu pompanın sıkıntısı şuydu. Sıcak suyu açtığımız zaman takır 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 edip ürün kendini kapatıyordu. Emniyet ventilinden su atıyordu ve hararet yapıyordu. Basınç da ani şekilde yükselip emniyetten suyu attırıyordu. Ee, daha sonrasında ürünün ön taraftaki tapasını açtığımız zaman ürünün e, suyu fışkırttığını gördük. Buna tıydırma diyen var, işeme diyen var, artık ne derseniz. Bu durumda bazı arkadaşlar şunu diyor. Hayır, o pompa arızalı değil. İşte işemesi normal, işeyebilir. Ee, kıymetli arkadaşlar, bu tarz insanlarla, yani bu tarz insan bile diyemiyorum ben bunlara. Bunlar usta değil, ustaların yüz karası. Yani bunlar e, maalesef sektörü rezil eden rezil herifler bunlar. E, bunu açıyor ön taraftaki tapayı, buradan tıydırıyor. Diyor ki yok yok sizin pompada bir şey yok diyor. Ben diyor işte üç yolluyu değiştireceğim diyor, ondan yapar diyor. Neyse e, tıydırdığını görüyorsun. Bir de müşteriye üç yollu diyorsun. Vaillant'ın üç yollusunu değiştirmiş. altı yüz elli lirada bir para almış. Çıkmış. İşte e, havasını atacak bir saate kadar çalıştırırsınız tekrar diyor. Bir saat sonra adam bir çalıştırıyor. Sıkıntı. Zarar bacadan tutuyor. Ne yapıyor? Enes gelip bakabilir misin dedi. Sevdiğimiz bir abimizdi, gittik. Neyi var? Hararet yapıyor. Abi baktık. Ön taraftaki tapayı bir açtık. Pompa değişecek. Ya o da açtığı pompa değilmiş dedi. Sen dedim o adamı ara, bulabiliyorsan bul, paranı geri almaya çalış. Bunun başka açıklaması, izahatı yok. Dolandırılmışsın. iki iki dört açık net. Size de bazı ustacıklardan da, yani usta demeye de dilim varmıyor. Ön taraftaki tapayı açıyorsun, tıydırma, işeme varsa olsun değişmez, dönüyorsa sıkıntı yok diye böyle e, yani yazıklar olsun diyemeyeceğim insanlar var. Hani o kelimelerime bile e, değmezler. Şuna bak. Şuna bak. Yani bu pompanın çalışması mümkün mü ya? Ve adam diyor ki tıydırması normal diyor. Böyle adamlarla, beni takip eden herkese açık net söylüyorum. Böyle adamlarla muhabbetinizi kesin. Tıydırıyorsa değişmesine gerek yok. Bilmem ne, V D kırk sık, aç içini temizle, geri tak falan. Bu adamlarla muhabbetinizi kesin. Bu işi yapacaksanız, bu işten ekmek yiyecekseniz bu adamlarla muhatap olmayacaksınız. Yani bunu söyleyen, bunu söyleyen ahmaklarla muhabbetinizi keserseniz inanın bu sektörde daha hızlı yükselirsiniz. Ee, yani bu adamlar bizi sinirlendiriyor. Bunun sebebi de müşteriyi dolandırmaları. Biz üzülüyoruz müşteri dolandırılınca. Ee, neyse ki biz sorunu çözdük, sorunu hallettik ama sizlere tavsiyem e, İnsanları dolandırmak kolay. İnsanları dolandırmamak daha da kolay. Biz zaten beni takip eden arkadaşlarım bu tarz bir şey yaptığına inanmıyorum ama bu tarz, bu tip insanlar varsa çevrenizde muhabbetinizi kesin. Ee, daha mutlu olacaksınız ve daha iyi yerlere geleceksiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.